Abi şimdi iki kişi buradan girdi. Biri o taraftan, biri bu taraftan. Sonra aynen çıkınca içeri girip kavgalı girdiler. Dükkanları yıktılar oraları. Sonra birbirlerini bıçaklamaya başladılar. Sonra zaten müşteriler falan üzerine birkaç kişi düşüyordu. Biz de arka tarafa kaçtık, kapıyı tuttuk. Arkadaşlar, erkek elemanlar ayırmaya çalışmış. Bıçak da onlara hafif değmeye çalışınca şey yapmışlar. Onlar da geri falan kaçmış. Sonra gitmişler da kadın önünde zaten bıçağı yaralıyor orada bir tane.
İyi akşamlar abi. Evet abi.
Tutması lazım. Buradalar mı?